Esselamu Aleyküm kardeşler. İnşallah bizler bugünkü İzzi dersimizde vesmul faili minel mücerred ecvef fiilinin ismi fail ve isim mef'ul kalıplarını öğreneceğiz inşallah. Yani ister mücerret olsun ister mezit olsun fark etmez. İsmi fail ve isim mef'ul kalıpları nasıl geldiğini görmüş olacağız. Şimdi Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Diyor ki vesmul faili, ismi fail kalıbı minel mücerred, yani bu ecvefin mücerred kalıbında, sülasi mücerred kalıbındaki ismi faili yu'tellu bil hemzeti, hemze ile i'lal olunur. Hemze ile i'lal olunur. Kesainin ve bai'in örneğinde olduğu gibi sain koruyan, bai' satıcı anlamındadır. Şimdi bu ibareyi anlayabilmek için aslını yapmak gerekiyor. Hemen biz burada asıl yapmış olalım. Şimdi sane fiilini en aslı vakasında düşünürsek savanedir. Savane. Şimdi biz nasıl ki nasarayı ismi fail kalıbına getirdiğimizde failun kalıbına getirip nasirun yapıyorsak <clears throat> aynı şekilde savaneyi de nasirun kalıbına getirdiğimizde savinun olmuş oluyor. Savinun. Evet. Şimdi burada Araplar tutup bu vav harfini hemzeye çeviriyorlar. Ki tahfif olsun, kolaylık olsun diye. Yani savinun diye telaffuz etmek yerine saiun, saiun diye telaffuz ediyorlar. Yani bunun ismi faili, yani ecvef fiillerin mücerred kalıplarının ismi faili sadece hemze ile i'lal olunuyor. Ya ister vavi olsun ister yai olsun fark etmez. Dolayısıyla savinun saiuna dönüşmüş oluyor ve anlamı koruyan kişi demektir. Evet. Aynı şekilde bey'a fiilini tasavvur edelim. Bey'a. Bakın bey'a sattı demek zaten. Asıl üzerine bakarsak bey'a. Bunu normal bir şekilde ismi failini getirsek bayi'un olmuş olur. Bayi, satıcı anlamındadır. Biz hatta Türkçe'de bu aslı üzerine kullanıyoruz. Bayi'un. Bayi diye asıl üzere söylüyoruz. Şimdi bayi kelimesini Araplar şu ya harfini hemzeye çeviriyorlar. Hemze ile i'lal ediyorlar. Bayi yerine bai diye telaffuz etmiş oluyorlar. Yani satıcı kişi demek, satan kişi demektir. Bu bizim sülasi kalıpları. Peki mezitten nasıl ismi fail yaparız? Aslında Ecvef ya da sahih fiil olması fark etmez. Bir kere ismi failin mezitlerde nasıl yapıldığını katiyen hatırlamamız gerekiyor. Hatırlarsak bizler mezit kalıplarının ismi failini ve ismi mef'ulünü fiili mudari üzerinden bina ediyorduk. Eğer ismi fail yapacaksak fiili mudarinin malum sığası üzerinden bina ediyorduk. Misalen ekrame fiili mudari malum sığası yukrimu. Ya'yı atıp yerine dammeli mimi getiriyorduk. Mukrim yani ikram eden kişi anlamına gelmiş oluyordu. İsmi mef'ul yaparsak pratikte sondan önceyi fethaladığımızı söylemiştik. Misalen mukrim, mukrem şeklinde yapmış oluyoruz. Tabi hakikatte asıl üzere baktığımızda ismi mef'ul fiili mudarinin meçhul sığası üzerinden bina edildiğinden dolayı ekreme yukrimu, yukrimu'yu meçhullaştırıyoruz, yukremu yapıyoruz. Sonra ya'yı atıp dammeli mimi getirdiğimizde mukrem yani ikram edilen anlamına gelmiş oluyor. Aynı şekilde ecvef fiilinin mezit kalıbında da ismi faili yapmış oluyoruz. Yani ilk başta mudari haletine getiriyoruz. Mudari haletine getiriyoruz. O ya harfini yani mudarat harfini atıp yerine dammeli mimi getirmiş oluyoruz. Peki burada şöyle bir soru aklımıza geliyor. Şimdi ecvef bir fiil. Ecvef bir fiil. Mezit kalıbında ismi faili geldiğinde bir i'lal, bir değişiklik bulunuyor mu? Şimdi burada şu asla çok dikkat edelim. Biz ecvefin, mezidinin ismi failini bina ederken fiili mudari üzerinden bina ettiğimiz için eğer bu mezit fiil kalıbında kendisinde i'lal olunan fiillerdense, yani kendisinde i'lal bulunan bablardan geliyorsa bu fiilimiz, o zaman onda yani o fiili mudari kalıbında hangi i'lallar olmuş ise aynı i'lallar meydana gelecektir. Eğer herhangi bir i'lal meydana gelmiyorsa bu durumda yine ismi fail kalıbında herhangi bir i'lal meydana gelmeyecektir. Şimdi bakın burada geçmiş dersten bir şeyi hatırlamak gerekiyor. Ecvef fiilleri mezit kalıplarında yalnızca 4 bapta değişiklik, i'lal meydana geliyordu hatırlarsak. Birincisi ef'ale babıydı, ikincisi istef'ale, üçüncüsü iftiale, dördüncüsü infiale. Yani ecvef fiiller ancak bu bablara girerse değişiklik meydana geliyordu. Bu 4 bab haricinde ecvef fiiller bablara girdiği zaman hiçbir değişiklik olmuyordu. Tıpkı sahih fiil gibi bulunuyorlardı. Dolayısıyla Bu fiillerin ismi faili mudariden bina edildiği için mudaride ne tür bir değişiklik bulunmuşsa aynı şekilde ismi failde gelirken bu dört bapta yalnızca değişiklik bulunmuş oluyor. Bu dört bab haricindekiler aynen sahih fiil gibi muamele görmüş oluyorlar. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. Diyor ki ve minel mezidi fi, bu ecvef fiilin mezidi fiillerde yani kendisinde bazı ziyade harflerin arttırılmış olduğu ve farklı bablara giren bu fiiller yu'tellu i'lal olunur bima o şeyle ki i'telle bil mudari. Mudarinin kendisiyle i'lal olunduğu şeyle i'lal olunmuş olur. Misalen ke mucibin gibi, mucib cevap veren anlamındadır. Bakın bunun aslına gidersek mucib kelimesinin aslı mucvib'tir. Mucvib. Tabi mucvib vav harfi kesrasını makabine verir. Makabine verir. Mucib olur. Vav harfi makabli kesralı olduğu için ya'ya kalp olur. Mucib şeklinde olur. Tabi bu niye bu tür bir i'lale muhatap oluyor? Çünkü zaten bunun mudarisi bu şekildeydi. Misalen ecabe yucibu. Yucibu'nun aslı yucibuydu. Hatırlarsak yucibu. Şimdi ben burada ismi faili henüz bina etmeden önce burada yapılması gereken i'laller var. Nedir o i'laller? Birincisi nakildir. Bakın vav kesrası makabli cime naklediyor. Ne zaman ki vav kesrasını makabline verdi, yucibu oldu. Yucibu oldu. Vav harfi makabli kesra olduğu için ya'ya kalp oluyor. Yucibu olmuş oluyor. Yucibu. Ha, bundan sonra ismi faili bina ediyoruz. Yucibu kalıbından. Bakın bunu da yazmış olalım ki tam bir şekilde oturmuş olsun. Evet, yucibu. Şimdi burada da yapmamız gereken şey mudarat harfini atıyoruz. Yerine dammeli bir mim getiriyoruz. Mucibu. Mucibun olmuş oluyor. Mucibun yani cevap veren anlamına gelmiş olur. Yani kısacası yalnızca i'lal ve değişiklik bu dört babın ismi failinde meydana gelir. Çünkü zaten onların mudarilerinde bu tür i'laller meydana gelmiş oluyordu. Aynı şekilde mustakim. Mesela mustakim kelimesi. Bu kelime istekame yestakimu'dan bina edilmiş oluyor. Bakın yestakimu. Zaten mudariyi biz i'lalli bir şekilde getirdiğimiz için bir daha asıl yapmakla uğraşmamış oluyoruz. Yani direktmen bakın yestakimu'dan bina ederseniz yestakimu. Burada yapmamız gereken şey şu olacak. Yani ya harfini atacaksınız, dammeli bir mim getireceksiniz. Mustakimu. Mustakim şeklinde söyleyeceksiniz. Bunun da aslına gidersek hani yestakimunun aslı yestakvimudur. Yestakvimu. Vav harfi kesrası makabli kafa verir. Ondan sonra vav harfi kendinden öncesi kesrar olduğu için ya'ya kalp olur.
Yestakimu şeklinde olur. Sonra dammeli bir mim bu ya yerine getiririz. Mustakim şeklinde olmuş olur. Yani dosdoğru olan anlamına gelmiş oluyor. Aynı şekilde munkat kelimesi misalen munkadin. Bu da boyun eğen anlamındadır. Boyun eğen kişi. Munkat kelimesi aynı şekilde inkavede yenkavidu idi. Yenkavidu, vav harfi makabli kaf fethalı olduğu için burada bir i'lal, bir farklılaşmaya uğramış oldu. Bakın bunu da yazmış olalım. Yenkavidu idi aslı. Bakın burada vav makabli kaf harfi fethalı olduğu için vav'ı ilk başta elife kalbettik. Yenkadu oldu. Sonra ya'yı hasfettik, dammeli mimi getirdik. Munkat şeklinde telaffuz ettik. Bu şekilde oldu. Aynı şekilde muhtar kelimesi. Muhtar kelimesi ihteyere yehteyiru. Yehteyiru idi. Bunu da aslı üzere yazmış olalım. Yehteyiru. Şimdi burada aynı şekilde evet. Yehteyiru kalıbında <clears throat> ya harfi makabli ta harfi fethalı olduğundan ötürü ya'yı hemen elife kalbettik. Yehtaru oldu. Yehtaru. Ya'yı attık. Yerine dammeli mimi getirdik. Muhtar şeklinde olmuş oldu. Muhtar kelimesi yine seçen anlamına gelmiş oluyor. İsmi fail olarak kullanırsak tabi birazdan göreceğiz. Bu yehtaru fiilinin ismi mef'ulü de muhtar şeklinde geliyor. Zira bunun ismi fail ve ismi mef'ul kalıbı eşittir. Yani yine muhtar kelimesi seçen anlamına geldiği gibi seçilen anlamına da gelmiş oluyor. Biz zaten bu konuyu ismi faili işlerken de zikretmiştik. Evet. Kısacası anlatmak istediğimiz şey şu. İsmi fail ecveften nasıl bina edeceğiz? Eğer mücerretse zaten bunda o vav ya da ya harfini hemzeye dönüştüreceğiz. Mesela savinunu saiun, bayiunu baiun yapacağız. Bu bu kadar. Hem mezitse zaten mezitlerin ismi faili fiili mudari üzerinden bina edilir. Fiili mudari üzerinden bina edilir. Peki o fiili mudari üzerinden bina edilen bu ismi failde herhangi bir i'lal, herhangi bir değişiklik meydana geliyor mu gelmiyor mu diye soru soracak bulunursak şöyle cevap vereceğiz. Eğer ki bu mudarisi kendinde i'lal gelen bablardansa ki ecvefte yalnızca 4 babta değişiklik meydana geliyordu. Burada da zaten bakın mucibin, mustakimin, munkadin, muhtar şeklinde hepsinin örneğini verdi. Zaten i'lale geldikten sonraki hali olan fiili mudariden bina ettiğimiz için direkt ya'yı atıp dammeli mimi getirmiş oluyoruz. Eğer ki zaten herhangi bir i'lal olmuyorsa mesela kavvele, kavvele yukavvilu direktmen o ya'yı atacağız, mukavvil şeklinde söylemiş olacağız. Yani herhangi bir i'lal gelmiş olmayacak bu dört babın haricinde. Gelelim vesful mef'ul, ismi mef'ule.
Peki bu bablarımızdan nasıl ismi mef'ul elde edeceğiz? Diyor ki vesmul mef'uli ismi mef'ul mine sülasi mücerret. İlk başta peki sülasi mücerretten nasıl ismi mef'ul yapılır? Diyor ki yu'tellu bil hazfi. Hazif ile i'lal olunur. Yani kendisinde sülasi mücerretten ismi mef'ul yapıyorsak onda hazf olur. Bir de ve nakli ve nakil olur. Kemesunin ve mebi'in örneğinde olduğu gibi. Şimdi kardeşler burada çok dikkat edelim. Savane fiilini aslı üzerine mensurun sığasına getirirseniz, yani mef'ulün sığasına getirirseniz mesvunun olmuş olacak. Bunu bir kere yazmış olalım. Mesvunun. Bakın dikkat edin, bu vav asli vav. Bu diğer vav bu mensurunun ortasına gelen o vav. Mesvunun şeklinde olacak. Şimdi buraya bakalım. Vav harfinin üzerinde bir damme müşahede ediyoruz. Bakın bu vav harfinin üzerinde bir damme var. Bu durumda direkt vav dammesini makabline nakleder. Çünkü makabli sat harfi sakindir. Vav dammeyi ona verdi. Oldu mesunun. Ya iki tane vav yan yana sakin bir şekilde geldi. İltikay sakineyn oldu. İltikayı sakineyn oldu. Mesunun şeklinde geldiğinde biz şu vav'ı hasfediyoruz. Yani iki tane sakin yan yana geldi. Bu iki vav'dan bir tanesini hasfediyoruz. İki görüş de vardır. Peki hangisini hasfedeceğiz? Biraz sonra bu ihtilafı söylemiş olacağız. Biz burada bunu hasfedelim. Mesunun şeklinde kalmış oldu. Bakın zaten bu vav dammesini makablen nakletti. Son olarak mesunun şeklinde kalmış oldu. Mesun hani korunulan şey anlamına gelmiş oluyor. Mesun. Gördüğümüz gibi vav'ın harekesini makabline naklettik. İki vav yan yana geldi. İltikay sakineyn oldu. Bu iki vav'dan bir tanesini götürdük. Mesun şeklinde kalmış oldu. Gelelim mebi' şeklinde olan sahaya. Bunun da aslı bey'ay. Bey'ay. Mensurun şeklindeki sahaya sokarsanız mebi'un diyeceksiniz. Meb yu'un. Evet, şu mim harfi. Evet. Mebyu'un. Bakın aynı kurallar burada da cereyan edecek. Ya harfinin üzerinde damme var. Makabli ba sakin. Ya dammeyi makabline nakledecek oldu. Mehebu'un şeklinde oldu. Yani hem ya sakin hem de vav harfi sakindir. İltikay sakineyn oldu. İltikay sakineyn olması durumunda şu vav'ı götürdük. Ne kaldı? Mebu. Bakın mebu. Mebuy'un şeklinde kalmış oldu. Bakın bu vav dammeyi aldı. Bu ya hani dammesini makabline verdi.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Mebuy'un. Normalde ya harfi makabli dammeli olduğu için vava kalp olması lazım. Ama biz tutup da bu ya'yı vava çevirirsek, yani mebu'un şeklinde yaparsak tıpkı mesununa benzeyecek. Yani bu fiil ya'i midir, vavi midir anlaşılmayacak. O yüzden ya'nın makablindeki ba harfinin mücanisi olan, yani aynı cinsi olan harekeyi veriyoruz. Ba'ya kesra veriyoruz. Mebi' diye yapıyoruz. Bakın mebi' yani satılan şey anlamına gelmiş oluyor. İnşallah burası çok iyi anlaşılmıştır. Bakın tekrar söylüyorum. Asıl yaparken mebi'un, yani tıpkı bey'ayı, ya daha doğrusu ketebeyi nasıl mektubun yapıyorsak bey'ayı mebi'un yaptık. Ya'nın dammesini makabli ba'ya verdik. Bakın buradaki ya'nın dammesini makablindeki ba'ya verdik. Bunu da yazmış olalım. Tam böyle müşahede edilmiş olsun. Mebuy'un şeklinde oldu. Bakın hem ya sakin hem vav sakin. İltikay sakineyn oldu. İki tane sakin harf var. Vav'ı hasfettik. Bakın bu durumda şu sıraya gelmiş oldum. Burada vav'ı hasfettikten sonra bu ba'nın dammesi var. Ba'nın dammesi var. Normalde ya'yı makablinin cinsi olan vav'a kalbetmek lazım. Ama biz diyoruz ki bey'a fiili ya'yı olduğu için y'yi ben vav'a kalbedersem bu tıpkı mesun gibi olacak. Mesunun vavi olduğu belli. Bu da tıpkı vaviye benzemiş olacak. O yüzden ya'yı değiştirmek yere onun mücanesesi olan hareke olan kesrayı veriyoruz. Yani ba'nın dammesini kesraya tebdil ediyoruz. Mebi' şeklinde satılan demiş oluyoruz. Evet. Şimdi burada şöyle bir ihtilaf var. Mesun olsun, hebi' olsun fark etmez. İki sığada da iltikay sakineyn oluyor. Yani bir o fiilin kendi aynel fiili olan, yani daha doğrusu o illet harfi olan harf ile mensurunun, yani mef'ulun sığasının vav harfi arasında bir iltikay sakineyn oluyor. Peki bu iki harf yan yana geldiğinde acaba vav'ı mı hasfedelim, yani mef'ulunun vav'ını mı hasfedelim, yoksa fiilimizin aynel fiili olan o illet harfini mi hazfedelim? Diyor ki musannif vel mahzufu, hazfedilen vavul mef'uli, mef'ulun vav'ıdır. Bakın biz de zaten asıl yaparken o mef'ulün vav'ını hazfettik. Peki kimin katında bu görüş böyledir? İnde Sibeveyhi. İmam Sibeveyhi çok büyük bir nahiv sarf alimidir. Çok bilgilidir. Diyor ki o mef'ul veznindeki vav hasfe gider. Yani bu harf iltikay sakinin durumunda bu vav ortadan kalkar. Zaten biz de bu görüş üzerine bina ettik.
Fakat şöyle bir görüş de var. Bu aynul fiili. Hazf olan aynel fiildir diyor. İnde Ebil Hasenil Ahfeş. Ebu Hasan Ahfeş katında da, bu da yine nahiv sarf alimlerinden biridir. Onun katında da hasf olan aynel fiilidir. Yani o burada bakın müşahede etmiş olalım. Biz dedik ki savane fiilini ism mef'ul kalıbına getirdiğimizde mesvunun şeklinde söylemiş oluyoruz. Mesvunun. Şimdi mesvununun üzerinde vav damme var. Bu dammeyi zaten makabine naklediyoruz. Çünkü sat harfi sakin, mesunun oluyor. Son haliyle mesunun. Şimdi burada iki tane harf yan yana geldi. Bakın bu bir tane vav. Bu savenenin vav harfi. Yani savenenin aynel fiil olan vav harfi. Bu diğer vav ise mef'ulün sığasının. Bak mef'ulün sığasının şu vav harfi. Peki bu iltikay sakineyn durumunda şu vav'ı mı hasfedelim, bu vav'ı mı hasfedelim diye bir ihtilaf var. Sibeveyhi diyor ki mef'ulünün vav'ını hasfederiz. Ebil Hasenil Ahfeş ise aynel fiili olan vav'ı hasfederiz diyor. Biz Sibeveyhi'nin görüşü üzerine giderek şu mef'ulündeki bu vav'ı hasfetmiş olduk. Yani ikisi de aynı kapıya çıkıyor fakat bu ihtilafta acaba hangisi hasfoluyor diye düşünürsek Sibeveyhi diyor ki mef'ulünün vav'ı hasfoluyor. Evet, Ebil Hasan Ahfeş ise aynel fiili olan vav hasfoluyor şeklinde görüş bina etmiştir. Evet. Ve Benu Temim, Benu Temim kabilesi, yani Araplardan Benu Temim kabilesine mensup olanlar yuthbitûnel yâ'e, ya'yı sabit bırakıyorlar. Feyekulne mebiyu'un diyorlar asıl üzerine. Şimdi biz hani mebi'un şeklinde söylüyoruz. Yani satılan mal, satılan mal diye söylüyoruz. Daha doğrusu Hicaz ehli Arapları ve genel olarak Araplar mebi' diye söylüyorlar. Yani oradaki o iltikay sakinin durumundaki o harfleri hasfederek söylüyorlar. Ama bazı Araplar ki o da Benu Temim kabilesi aynen Nasara'yı mensurun yaptıkları gibi bey'ayı hiçbir hazf, i'lal yapmadan mebiyu'un diye söyleyebiliyorlar. Satılan şey anlamına yine gelmiş oluyor. Evet. Peki mezidu fihlerde nasıl? Yani daha doğrusu ecvef kalıbındaki mezitlerde biz nasıl ismi mef'ul yapacağız? Bu da zaten az önce ismi failde anlattığımız gibi. İsmi fail mezitlerde fiili mudari malum sahası üzerinde bina edilirken ismi mef'ul ise fiili mudarinin meçhul sahası üzerinde bina edilir. Diyor ki Ve minel mezidi fihlerde ise yu'tellu bin nakli vel kalbi. Nakil ve kalp ile ne olur? İ'lal durumu olur. İn tabi i'telle fi'luhu. Fiili i'lal olunuyorsa zaten ecveflerde fiili i'lal olunan bu mezit kalıplarında yalnızca 4 bab vardı. Bunlardan bir tanesi evet ecabe yucibu babıdı. Bir diğeri istekame yestakimu, inkade yenkadu, ihtare yehtaru babıydı. Eğer mudarisi i'lal olunuyorsa o zaman bunun da ism mef'ulü yine i'lal durumunda olmuş olacak. Şimdi bakın ecabe yucibu'dan biz ismi mef'ul bina etmiş olalım. Ecabe yucibu. Biz bunu önce meçhullaştıracağız. Çünkü ismi mef'ul meçhul üzerinden bina edilir. Yucibu şeklinde değil. Yani daha doğrusu en aslına gidelim. Ecvebe yucvibu. Yucvebu'dan bina edeceğiz. Yucvebu. Bakın dikkat edin. Burada sondan önceye fethalı yaptık ki meçhullaşmış olsun. Bunun zira malumu yucvibu. Yani tıpkı ekreme yukrimu yukremu gibi yucvebu yaptık. Burada yapmamız gerekenler şudur zaten. Vav harfi makabli cim harfine harekesini verir. Bu fetha makabline verdikten sonra vav harfi kendinden öncesi fethalı olduğu için elife kalp olur, yucabu olmuş olur. Yani ecabe fiilinin fiili mudari meçhul kalıbı yucabudur. İşte şimdi ismi mef'ulü bina edebiliriz. Çünkü fiilimizi meçhullaştırdık. Ya'yı atıp dammeli mimi getiriyoruz. Mucabun olmuş. Yani mucabun kalıbında bulunmuş oluyor. Mucab cevap verilen şeye söylenir. Evet. Zaten ismi mef'ul kalıbıdır. Aynı şekilde mustakim kelimesi de aynı şekilde. İstekveme, yestekvimu meçhullaştırıyoruz bakın. Çünkü ismi mef'ul meçhuldan bina edilir. Yustakvemu şeklinde söyleyeceğiz. Yustakvemu. Şimdi bunda tabii ki bazı i'laller var. Bu dört bapta kesinlikle i'lal bulunuyordu. Vav fethasını makabli kafa verir. Vav'un kendinden öncesi kaf fethalı olduğu için vav harfi elife kalp olur. Yustakamu. Son olarak yustakamu şeklinde gelmiş olur. Yustakamu. Bakın elife dönüştürdük bu vav'ı. Şimdi artık meçhulü elde ettiğimize göre ismi mef'ul bina edebiliriz. Yustakamu ya'yı atıp dammeli mimi getiriyoruz. Mustakam şeklinde olmuş oluyor. Yine ismi fail kalıbı inkade yenkadu. Hani yenka vedu şeklinde, yani daha doğrusu inkavade yenkavidu, bunu meçhullaştırırsanız yunkavadu. Yunkavadu olmuş olur. Vav makabli fethalı olduğu için elife kalbediyoruz. Yunkadu. Ya'yı atıp dammeli mimi getiriyoruz. En son munkat şeklinde olmuş oluyor. Munkadi.
Gelelim muhtar kelimesine. Bu da ihteyere yehteyiru. Tabi yehteyiru'yu meçhullaştıracağız. Yuhteyeru. Bunu da yazmış olalım. Yuhteyeru şeklinde olacak. Meçhullaştırıyoruz. Evet. Şimdi tabi ya harfi makabli meftuh, ta harfi fethalı olduğu için ya harfi burada elife kalp oluyor. Yuhtaru şeklinde oluyor. Meçhulü elde ettik. Şimdi ya'yı atıp dammeli mimi getireceğiz. Muhtar şeklinde olmuş oluyor. Ya harfini attık, dammeli mim geldi. Muhtar şeklinde olmuş oldu. Evet. Muhtar da yine seçilen anlamına gelmiş oluyor. Şimdi hatırlarsanız biz ismi fail ve ismi mef'ul konularını okurken bu kitapta bazı sığaların sondan önceki harfte gerek şedde olması sebebiyle gerek de illet harfi olması sebebiyle ismi fail ve mef'ul kalıplarının aynı geldiğini söylemiştik. Bakın burada muhtar kelimesi ismi mef'ulü de muhtardır. Biraz önce ismi failin de muhtar şeklinde söyledik. Aynı şekilde munkat kelimesi de böyle. Fakat bunlar lafızlar aynıdır fakat takdir farklı. Bakın muhtar kelimesinin aslı ihteyere yehteyiru. Yani muhteyyirundur. Yani ya harfi kesralıdır. Muhteyirdir aslı. Tabi ya harfi makabli fethalı olduğu için direktmen burada kalp oluyor, muhtar olmuş oluyor. Yani ya harfinin ya harfi kendinden öncesi harf fethalı olduğu için elife kalp oluyor, muhtar oluyor. Yani elife kalp olduğundan dolayı da onun ismi fail olduğunu belli eden harekesi ortadan kalkmış oluyor. Aynı şekilde muhtarin kelimesinin aslı ise ya isim mef'ul olan bunun da ihteyere yehteyiru yuhteyyeru idi, muhteyyerundur. Muhteyyerun. Bakın bunun ra harfinin makabli ya harfi fethalı. İsmi failde kesralı. Fakat fethalı da olsa kesralı da olsa hiç fark etmez. Makabli ta fethalı olduğu için elife kalp oluyor. Yine muhtar olmuş oluyor. Yani kısacası muhtar her ne kadar ismi fail ve ismi mef'ulü aynı bir şekilde gözükse de takdiri farklıdır. Yapılışı farklıdır ama sonuç itibariyle kendinden önceki tarfi fethalı olduğu için her türlü kalp olmuş oluyorlar. Bu şekilde muhtar kelimesi hem seçen hem de seçilen için kullanılmış oluyor. Peki biz hangi şekilde anlayacağız? Zaten cümle içerisinde cümlenin siyakından, sibakından net bir şekilde anlaşılmış oluyor. Yani cümlenin akışından anlaşılıyor. Böylelikle elhamdülillah ecvef konusu da bitti. Nakıs konusuna gelmiş olduk. Esselamu aleyküm. Hayırlı günler.